Her Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, şimdi ben yeni yüklediğim için iki yüz yetmiş iki kupam var. Ee, az önce Bull'u aldım. Ee, bu arada takıma gelebilirsiniz kulübe. Sizlerle birlikte de oynarım, güzel olur. Ve şimdi oyuna geçelim. Hı? O nasıl isim lan? J P L O. İngilizce yok ki. Lan bizim adamı öldürecek. Git kardeşim git. Hadi başka sahalara. Burada sağ kan. Burada sağda biz varız. <laughs> Sen ona vur, ben ona vurayım. Lan? Hı, lan. Aa, sağ ol. Oha. Kız bir vurdu, paçat. Oha, bir bıraktım adamın canını. Sen öldün, sen ö-, sen öldün. Sen de mi ölmek istiyorsun? Ölmek istiyorsan buyur kardeşim, açık yolumuz. Aa, koşa kal. Koşuyordum ki, ni, ni, koşuyordum ki, ni, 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 koşuyordum. Koşmaya devam ediyordum ki, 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 gidiyor. Şimdi devam ediyoruz. Tamamen kapalı değil mi oyun sesi? Tamam. Şimdi ee, Ertuğrul ya, ya, ne? Türk'le Türk. <laughs> Bir de Ertuğrul. Evet. İnşallah bugün bugün üç, üç yüz, üç, üç yüz gibi, üç yüz bir, üç yüz kupa olursak güzeldir. Olmazsak da kötüdür valla. Abo. Aa, bunun canı azmış. Kupası da, ay, kupa dediğim yani güç, güç, güç şeyleri işte. Aa, burada beşlik varmış. Çak bir beşlik. Ben çaktım sana bir beşlik. Öl. Aa, bunun arkadaşı da varmış. Bu bizim başımıza dert olacak şimdi. Nerede lan bu? Neredesin lan? Güç kupası. Güç kupası. <laughs> Bak, genellikle nerede oluyorlar biliyor musun? Bak, orada olabilir. Onun arkadaşı da olduysa da kötü de olabilir. Çünkü onların kupası çok olabilir, az da olabilir.
Heh, bravo sana. Önüme önüme vur kardeşim. Sanki önümde bir şey varmış. Aha gördüm. Gördüm. Gö lan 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 lan. Ah, abo. Kendi kendimi öldürtüyordum. Lan lan öleceğim, yemin ederim öleceğim. Abo hadi dol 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 dol. Dol lan dol. Lan dolmuyor. Abo bu adamın da canı çokmuş. Lan. Lan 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 lan. Öl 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 şunu öldür. Abo, abo, ne yapıyorum ben ya? Gel kardeşim gel. Heh. Öldün hadi bay bay. iki yüz. Bu arada iki bin vuruyormuşum, ne güzel bir şey. Yemin ederim hemen bu dördüncü rütbe oldu. Ben, ben normalde kaçıncı seviyeyim? Nasıl bakabiliyoruz ona? Kaçıncı seviyeyim ben normalde? Bir değilim o kesin. Şimdiden beni kendime giremiyorum. Şimdi bana önerilenlere bakarsak kimse yok. Bana önerilen mi önerilenmeyenlere bakarsak çok kişi var. Edgar. Ay önceki hesabında Tara vardı. Ee, Gene vardı. Mirpi vardı. Leon vardı. Amber vardı. Oha Meg. Meg yoktu. Çünkü o zamanlar Meg yoktu. Colette vardı. Ondan sonra Bea vardı. Bibi vardı. Frank vardı. Piper vardı. Penny vardı. Rosa vardı. Rico vardı. Poco vardı. Emz vardı. Yok Emz. Emz var mıydı? Bilmiyorum. Vardı ama. Bu vardı. Tick vardı. Jessie vardı. Brock vardı. Dinamik vardı. Şimdi eğer üç yüz kupa olmak istiyorsam bu oyuncumuzda bayağı bir oynamam gerekiyor. Şu anda on kupaya ihtiyacım var. on kupa olmadan üç yüz üç yüz olamam ben. Jack. Jack. Jack Jack. Yoksa Çak mı? Bana çak yapıyor. Ya kaç kişisiniz lan siz? Bir tane bile şeyiniz yok. Yusuf. Yusuf Türkçem bozuk Yusuf. Yusuf kardeşim Türkçene ne olmuş? Ya Türkçe ölmüş matematik gibi ya. Hayır ben kaç... <gasps> Öldüm. Kaç kaç iki kişiler kaç. Lan beş kupasın sen, onlar altı kupa mı ne? Bak. Senin yüzünden kaybettim şu anda. dokuz kupa alacağıma yedi kupa aldım.
Hepsi senin yüzünden Jack. Sana bir çakarım. <laughs> Jack'a çakarsak Jack Jack Jack. Çak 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 çak. Neyse bu konuya girmeyeceğim. Çünkü girersem çıkamayacağım. Ee, bu kim? Nece yazmış lan o? Ben Pakistanlı değilim. Oha, aa, aa, ya. Ya abi sen nasıl oynuyorsun ya? Ya bak iyi kupam gitti. Yemin ederim tek oynasam daha hayırlıydı. Colt alıyorum. Ve tek oynuyorum. Bak kupam giderse sinirlenir. Telefonu şaka yaptım. Telefonu kırarsam telefonu kırmış olurum da. Evdekiler de beni kırma ihtimali yüzde seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan. Aha, bu çok vuruyor. Kaç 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 kaç. Canım da olsun şimdi geliyor. Rara. İşte geliyor özel harekat. İşte gidiyor bozuk harekat. Bozuk hareket hiçbir zaman olmaz. Türk o. Ya ben atlıyorsam. Ya niye ben böyle oluyor? Şimdi evet. Bak ben bunu ben savaş topunu oynarsam kazanabilirim. Savaş topuna giriyorum ama bununla giremem. Ee, Rita, Nita ile girerim. Rita nereden çıktı lan? Rita, Rita diye de bir karakter vardı burada. Rico muydu yoksa? Rico, aa Dilara. Karşıda da bir Türk var. Kardeşim Merve Dilara olduk biz. Pokita Pokita. Pokita? Şu kitap bu kitap oldu bize bu kitap. Eva mı? Eva? Oraya bir R koy kardeşim, ismimiz aynı olur. Ne güzel değil mi? Lan. Aa, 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 alın şu topu. Ya size alın dememiştim ama ben. Dilara ne yapıyorsun? Dilara yaktın beni Dilara. Dilara Allah seni Dilara. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Gol. <laughs> Merve on ikiden bir gol. İkinci gol de şimdi geliyor kardeşim, merak etme. Aha top yine bende. Aa, aa.
Tekrar at at <laughs> ve gol. Nasıl ya? Lan iki golü de ben attım, nasıl? Neyse olsun. Aa, üç bin kupa oldum. Lan <laughs> bu kadar kötü bir şey niye geldi? Ee görev yok. Ee görev yoksa ben <gasps> hesaplaşma mistik. Oo, vey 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 vey. Bayağı görev var. yirmi dört düşman yok et. Şimdi ben bu görevi yaparsam bana adam der misiniz? <laughs> Ben zaten adamım. Oha, tek miyim? Ya abi neden? Neden? Neden tekim? Tek oynamayı sevmiyorum. Az önce tek oynayıp kazanacağım diyen kimdi? Ha? Kimdi? Aha. Lan ben öldürdüm lan onu. Ben öldürdüm lan onu. Oh. <laughs> Benden korkun lan. Al aşağı. Al aşağı mı? Al aşağı. O ne lan? Şu anda dört kişiyiz. Bu arada dört. Aha. Ben seni öldürürüm. Ben seni öldürürüm. <laughs> Şimdi şuraya bunu atarsam, bunu da öldürürsem bana adam dersiniz vallahi. Adamım ben çünkü. Adamın adamının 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 adamıyız. <laughs> Kazandım. <laughs> Bir numarayım tabii ki. Aşağı oldu. Uuu. Üç düşman öldürmüşüm. Lan niye bu kadar az veriyor bu oyun bana? Bak. Rita en az görevi olan, en az görevi olan yok lan. Neyse. Ya bunu çift yaparsak. Ne abi? Neden çift yok ya? Niye tek olmak zorundayım ben? Ah ah ayağım vurdu. Ah ayağım. Ayağım acıyor. Pat çat. Küt pat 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 pat. Heh. Alıyoruz ve kaçıyoruz. Çünkü orada adam gördüm ve birini öldürdü sanki, öyle bir hissim var şu anda. His diyorum, sonra gördüm diyorum. Atmasyon. At, attım. Çok attım.
Mini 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 mini. Oh, insanlar mı? Aa. Yediğim bak sen üçsün, yaklaşma. Öl. Ölmedi ya. Ne? Feel right, right, right. Of ya. Aa. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bay bay. Hadi görüşürüz. Sonra görüşürüz.